Kanalımdan herkese merhaba. Görüntüsüyle ve lezzetiyle çok beğeneceğiniz harika bir sütlü ve meyveli bir tatlı tarifim var sizlere. Birebir ve tam ölçülü olan bu tatlıyı hazırlamaya geçelim. Tencerenin içerisine 1 litre sütü ekleyelim. Üzerine 3 yemek kaşığı un, 3 yemek kaşığı mısır nişastası veya buğday nişastası. Ben mısır nişastası kullanıyorum. 1 su bardağı toz şeker. Eğer daha tatlı seviyorsanız 2 yemek kaşığı daha ekleyebilirsiniz. Ama normali 1 su bardağı toz şeker yeterli geliyor. Ocağın üzerine alalım ve pişirmeye bırakalım. Muhallebimizin topaklanmasını engellemek için sürekli karıştırarak pişirelim. Kıvamını bulana kadar. Evet, kıvam almaya başladı bile zaten. Kaynamaya başladıktan sonra içerisine 1 tatlı kaşığı tereyağı, 1 paket de vanilin ekleyelim ve 10 saniye daha karıştıralım. Ocağın altını kapatalım ve ara ara karıştırarak kabuk tutmasını engelleyelim. Muhallebimiz hazırdır. Bu arada biz tepsinin tabanına kullanacağımız meyveleri hazırlayalım. Bunun için 2-3 adet kivi, 3 adet de mandalina kullanıyoruz. Biraz da vişne kullanacağım. Tabii ki siz kullanacağınız meyveleri kendiniz sevdiğiniz meyvelere göre seçebilirsiniz. Nar veya çilek de kullanabilirsiniz. Gerçekten çilek de bu tatlıya çok yakışıyor. Bütün meyvelerin kabuklarını soyduktan sonra dilimlemeye geçiyorum. Çok kalın olmayacak şekilde kivileri dilimlere ayırıyorum. Her mandalinayı 3 parça olacak şekilde onu da dilimlere ayırıyoruz. Çekirdeklerini çıkaralım. Yerken ağzımıza gelmesini istemeyiz. Mevsimi olmadığı için ben dondurucudan çıkardığım vişneleri kullanacağım. Muhallebimizi de tekrar bir karıştırıyorum ve ılıması için kenara alıyoruz.
Küçük boy bir cam kalıbımızı su ile ıslatalım ve suyunu dökelim. Bu yapışmasını, tabana yapışmasını engellemesi için meyveleri istediğimiz gibi dizelim. Gerçekten bu tatlı çok güzel bir tatlı oluyor. Hem sütlü hem meyveli, çok hafif bir tatlı. Çocukların, büyüklerin severek tüketeceği bir tatlı. Mutlaka deneyin derim. Tabii ki kullanacağınız meyve çeşidi size kalmış. İstediğiniz her tür meyveyi kullanabilirsiniz burada. Muhallebiyi de üzerine dökelim. Muhallebimiz ılımıştır zaten bu arada. Kesinlikle çok sıcak olacak şekilde dökmeyelim. Üzerini bir spatula yardımıyla düzeltelim ve buzdolabına kaldıralım. Buzdolabında 2-3 saat dinlendirdikten sonra gördüğünüz gibi şeklini almış zaten. Elimle kenarlarından çekiyorum ve kalıptan daha kolay ayrılmasını sağlıyoruz. Üzerine bir servis tabağı kapatıyorum ve ters çeviriyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel, çok lezzetli bir tatlı. Büyük, küçük çocukların bayılacağı bir tatlı oldu. Ben de üzerini Antep fıstığı veya Hindistan cevizi ile süsleyebilirsiniz. Ben de Antep fıstığı ile süslüyorum üzerine. Mandalinaların üzerine gelecek şekilde koymamız yeterlidir. Beni buraya kadar izlediyseniz abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayalım. Abonelikler tamamen ücretsizdir. Şimdi tatlımızı dilimliyorum. Gerçekten bu tatlıyı denemenizi tavsiye ediyorum. Kıvamını da görüyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar güzel, tam ölçülü. Lezzeti garanti bir tatlı. Deneyecek olanlara afiyet olsun.